Herkese merhaba. Küçük bir duyuruyla başlayalım. Üyelerimiz içerisinde e-postasını kontrol etmeyen varsa yarın akşam saat 9'da normalde gelecek hafta yapacağımız webinardan biraz daha erken bir tarihte bir webinar planlayacağım. Burada daha çok grafik okumayı konuşacağım sizlerle ve şu an ekranda gördüğünüz gibi grafiklerdeki seviyeleri nasıl okuyacağınız, alım satım noktaları nasıl belirlenecek, stop seviyesi, düzeltme seviyeleri ve trendin gücü, yönü ve trend analizleri nasıl yapılıyor diye yarın akşam konuşacağız. Webinar saat 9'da olacak. Saat 8 civarı size webinar linklerini göndereceğim. Yarın akşam görüşmek üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. Endekse bakacağım bir. Her zaman olduğu gibi endeks nedir diye. Bir panele giriş yapıyoruz hemen. Ve XU100 yazıyoruz. Endekse aslında ufak tefek yorumlar yapıyorum ama yine sorular geliyor. Videoyu izlerken dikkatli dinlerseniz zaten genel olarak birçok şeyi söylüyorum. Bugün endeks yine şuradan da bakalım. Endeks bugün 0.25 yukarıda kapatmış durumda açılış fiyatına göre. Şimdi önümüzdeki süreçte nasıl bir şey olacak ki ben cuma günlerini, hele ki böyle bir süreçte cuma günlerini çok sevmiyorum. Bugün de çok büyük bir yükseliş yapmadı. Nedir durumu? Benim için hala ve hala söylediğim şuradaki gap boşluğu hala geçerlidir. Yani beni tedirgin eden şey bu. Niye tedirgin ettiğini de aslında ara ara söylüyorum. Bu kaç bölgesine denk geliyor? Onu da şöyle çizip göstereyim. Yani 1191, 1190 ve 1210 civarındaki gap boşluğu beni tedirgin etmeye devam ediyor her zaman olduğu gibi. Sebebi şu, hem içerideki siyasi ve ekonomik belirsizlikler hem de dışarıda Rusya, Amerika ve Avrupa Birliği ilişkilerindeki belirsizlik. Bir de yabancının çok sert satışı sonrası bir anda geri geleceği düşüncesi, algısı. Bunlar benim için riskler ve geri gelmeleri için iyi bir hikaye veya borsanın yükselebilmesi için iyi bir hikayenin gerekliliği beni bu tedirginlikte tutmaya devam ediyor. Tabii ki Haber akışlarında her şey bir anda tabii ki değişebiliyor. Bunu unutmayın. Ama dediğim gibi şu an bu kadar çok belirsizlik ve risk söz konusuyken aşağıdaki gap boşluğu da teknik olarak benim için önemli bir pozisyonda. Yukarı pozisyonu hep söylüyorum. Şimdi yine konuşacağız. Ben uzun vadeyi açtığım zaman Borsa İstanbul için aşağıda bir destek bölgesi hala ve hala benim için dediğim gibi o gap boşluğu dışında, eğer ki burayı baz almayacaksak, buradaki gap boşluğunu baz almayacaksak, eğer bir düzeltme, buradaki büyük düşüşün devamında yine bir düzeltme olacaksa aşağıda 1340'ın altına sarkmaması gerekiyor. Yani dışarıda YouTube veya diğer televizyon kanallarında izlediğiniz teknik analistler varsa, piyasada adı sanı bilinen, onları da az çok dinlediğinizde hepsinde ortak bir düşünce var. 1500 seviyelerinin kırılması, yani aslında kabala olarak söyledikleri şey 1500 üzeri, yani şuradaki tepelerin yukarı yönlü kırılması bir trend için oluşum söz konusu. Dolar bazlı bakmamı isteyen bir arkadaş vardı. Onunla yine yazışmıştık yorum kısmında. Ya şu an dolar bazlı bakmak istesem bile dediğim gibi var olan riskler ve bu risklerin güncelliğini koruyor olmasından kaynaklı açıkçası dolardan daha ziyade şu an ben haber akışındaki değişimi bekliyorum. Onu gördükten sonra belki dolar bazlı da uzun uzun bunu konuşuruz. Şimdi bir eleştiri vardı. Onu da cevaplayayım. Yani yukarı çıkarsa aşağı inerse diye konuşuyorsunuz demiş. Yani yarınki haber akışını kimse bilmiyor. Yani pazartesi günkü haber akışını kimse bilmiyor. Artı bu videoları izlerken bir fikir jimnastiği olarak size sunuyorum ben bunları. Dolayısıyla elbette yukarı çıkacak veya aşağı inecek demekten ziyade siz kendi pozisyonlarınızı kendiniz değerlendirin. Ben buradaki hesaplamaları size göstermeye çalışıyorum. Hani eleştirilerin içerisinde bir mantık çerçevesinde bana bir video linki gönderebilirsiniz. Yani yukarı çıkacak diyen veya aşağı inecek diyen, net konuşan kişiler varsa gönderebilirsiniz. Ben de izlemek isterim. Ama hiçbir zaman kendi videolarımda inecek ya da çıkacak diye bir şey söylemeyi düşünmüyorum. Riskli pozisyonları, riskli durumları zaten konuşuyoruz. Şimdi buna göre yine konuşursak endeksin aşağı yönlü bir hareketinde uzun vadeli, şu an uzun vadeli hesaplamaya bakıyoruz. Uzun vadede beklenti olarak yorumlayanlar oluyor yine yorumda. Tekrar söyleyeyim. Çok basit ve sade anlattığımı düşünüyorum. Bu uzun vadeli bakış açısıyla yapılan matematiksel hesaplamadır. Yani uzun vade 1340 dediğimizde buraya gelecek manasında değil. Uzun vade baktığımızda hesaplamadaki ilk basamak burası karar bölgesinden. Bunun altında da başka seviyeler var. Yalnız grafikte çok fazla yer kaplamasın, kafa karıştırmasın diye biz kademeleri gerekli olduğu zaman ekrana yansıtıyoruz. Dolayısıyla şu an 1340 geri dönüş söz konusu olursa destek olarak çalışmalıdır. Eğer yukarı yönlü giderse, ki biz her zaman diyoruz ki her parite için karar bölgesinin üzerinde olması bizim için iyidir. Şimdi endeksin yukarı yönlü bir hareketi güçlenecekse bir defa güçlenmeden önce bizi ikna etmesi lazım. Nedir o iknada? 1476'nın üzerine atması. Bu karar bölgesidir ve buraya atması bizim için öncelik. Tabii ki buraya atması yeterli değil. Aşağıda bahsettiğim gap boşluğunun aynısı bu sert düşüşün yaşandığı yerde de var. Yani aşağıdaki gap'in kapanması söz konusu nasıl konuşuluyorsa, söz konusu oluyorsa burada da 1500 seviyelerinde bir gap boşluğu var. Teknik olarak bu gap bölgelerinin her zaman kapatılacağı söylenir ama bunun zamanı ve süresi hakkında hiç kimse net bir şey söyleyemez. Dediğim gibi haber akışı çok önemli. Yani hoşunuza gitmese de şunu söyleyeyim. Eğer endeks yukarı yönlü bir hareket yapacaksa ve bu gap'ler de kapanıyorsa bence hazır buralara kadar inmişken bu gap'in kapatılıp sonra devam edilmesi her zaman daha iyidir. Neden? Yukarı yönlü bir hareket yaptığımızı varsayarsak yukarıdan tekrar buralara kadar inmektense hazır buraya kadar gelmişken burayı kapatmış olması daha mantıklı geliyor bana. Şimdi yukarı yönlü harekette ne dedik? 1476 seviyesinin üzerine atmalı. Bu yeterli olmayacak. Neden yeterli olmayacak? Daha önceden yaptığı şurada zirveler var. Bu zirveleri tabii ki bekleyeceğiz. Bir trend değişimi söz konusu olacaksa, yani biz endekste yukarı yönlü bir hareket söz konusu olacak diyorsak şu bölgelerde, yani şuralarda tutunması bizim için yeterli olmaz. Trendin tam oturabilmesi için ne yapması lazım? Tam da burada bahsettiğimiz gibi şu zirveleri geçmesi lazım. Bu da 1500 üzerine atmakla oluyor. Yani 1500 üzerine attıktan sonra burayı geçmesi ve burayı destek olarak kullanmaya başlaması bizim endeksle alakalı fikirlerimizi değiştirecektir. Şimdi daha yakın perdeden bakarsak, daha yakın perdeden konuşursak endeks ne yapmaya çalışıyor? Hani biraz daha sohbetvari konuşayım. Valla endeksin yapmaya çalıştığı şeyi kaç gündür söylüyoruz. Şu uzun büyük kırmızı mumun tam orta seviyesinin üzerine atmalı diyorum ben. Bir defa demin bahsettiğim pozisyonlar için Şuradaki düşüşü bir geri alması lazım ki hala alabilmiş değil. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 günden beri, 9 mumdan beri, 9 işlem gününden beri bunu tekrar geri alabilmiş değil. Dolayısıyla bunu alamaması, yani bu sert düşüşü bu kadar sürede henüz alamamış olması işte beni birazcık da tedirgin eden şey bu. Dinleniyor olarak kabul edelim. Buralarda dinleniyor, güç topluyor diye kabul edelim. O zaman bir sıkıntı yok. O zaman biz de gelelim tam da bu büyük boşluğun orta vadesine bakalım. Orta vadede ne görünüyor? Uzun vadeyi kaldırayım, orta vadeyi getireyim. Orta vade, hep negatif konuşuyorsunuz diye içinizden söylüyor olabilirsiniz. Şimdi aslında orta vadede iyi bir şey söyleyeyim. Ne diyelim? Geçiş bölgesi. Bizim için geçiş bölgesi önemli. 1408 seviyesi. Başından beri hep bunu söylüyoruz. Ve dün de şu mumu anlatırken demiştim ki bunun üzerinde kalsın. Yani en azından artık dinlenme bölgesinin üzerinde kalmayı başarsın. Ve anlatırken şunu diyoruz. Geçiş bölgesi altı varsa altı veya üstü varsa üstünü bir kanal kabul etmemiz lazım. Ve geçiş bölgesinin hemen üstü genelde buralarda dinleniyorsa bizim için iyi demiştik. Ve dün de bunun da üzerinde kapatmayı başarmıştı. Ve biz cuma günü, bakın bugünkü kapanış sadece bir gün içi kapanış değil, aynı zamanda bir cuma kapanışı. İnsanlar cuma günlerinden tedirgin oluyorlar. Yatırımcılar tedirgin oluyorlar. Dolayısıyla bugün endeks çok yükselmemiş olsa bile en azından 1424 seviyesinin üzerinde kapatmış olması şu an bizim için olumludur. Yani bunun aşağısına tekrar kırarsa kötü mü? Hayır. Ne diyoruz? Geçiş bölgesinin üzerinde kalsın. Buralarda dinlenme yapabilir. Yeter ki ne diyoruz? Kademe kademe bu aşamalar gerçekleşsin. Peki 1424'ün üzerinde kalırsa buradan sonra devamında karar bölgesinin üzerine atmadan önce ilk önündeki problemli bölge neresi olur? 1447 olacaktır karar bölgesine geçmeden önce. Şimdi uzun vadeyi tekrar ekrana getireyim. Oradan bir bakın. Yani tekrar çizeyim. Geçiş bölgesinin üzerinde kalmayı başardık. Bu güzel bir şey. Buradan sonra artık endeksin gözünü dikmesi gereken yer 1476. Tabi buraya da bir anda gitmesini beklemiyoruz. Bunu yapsa da yapmasa da biz diyoruz ki önemli değil, bunun üstüne at. Ama buraya gidene kadar bir kadememiz daha kaldı. 1447. Bunun da üzerine atıp kapanışlar yaparsak artık karar bölgesi için biraz daha emin adımlarla gidiyor oluruz arkadaşlar. Geri dönüşlerde şu an takip etmeniz gereken seviye 1408'dir. Bunu da unutmayın arkadaşlar.